Bir ayçiçek tarlası daha. Haramı helali gözetmeyen, kul hakkını gözetmeyen, doğaya saygısı olmayan, hayvana bitkiye saygısı olmayan insanlar çoğaldı. Allah her sene bazı köylere, şehirlere gönderiyor, uyarıyor. Haberlerde dinliyorsunuz. Bakın, istersen veririm diyor, istersen vermem diyor. Gene de veriyor. Her türlü isyanı yapan, her türlü günaha dalan, Allah'ın verdiği helal lokmayı, helal rızkı harama harcayan ve Allah'ı unutan topluma Allah yine veriyor. Bölge bölgede afetle uyarıyor. Anlayana sivrisinek saz. Boşuna dememiş atalarımız. Vesselam. Ayçiçek hiç kalmamış.